Çelik hayatımızın her yerinde, değil mi? Arabalarda, binalarda, kullandığımız her alette. Ama bir düşünün. Ya onu gezegenimize hiç zarar vermeden üretebilseydik? İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz. H2FUTURE projesi. Bu proje, bu büyük hayali gerçeğe dönüştürme iddiasında. Peki, bakalım gerçekten mümkün mü?
Evet, işte bütün meselenin özü bu soruda yatıyor. Medeniyetimizi üzerine kurduğumuz bu metali, yani çeliği, gezegenimizin geleceğini feda etmeden nasıl üreteceğiz? H2FUTURE projesi tam da bu devasa sorunun peşine düşmüş durumda.
Peki, hadi başlayalım o zaman. Ama konuya girmeden önce şunu bir anlamamız lazım. Yeşil çeliğe giden bu yol neden hem bu kadar önemli hem de bir o kadar zorlu?
Gerçek şu ki, acı ama böyle. Kullandığımız her köprü, bindiğimiz her araba, yaşadığımız her bina için atmosfere gerçekten de devasa miktarda karbondioksit salınıyor. Yani bildiğimiz o geleneksel çelik üretimi, iklim krizinin en büyük suçlularından biri desek yeridir. Modern dünya olarak çeliğe resmen bağımlıyız ama bu bağımlılığın bedeli gezegenimiz için çok çok ağır. İşte HQ Future'ın kırmak istediği o kısır döngü tam da bu.
Tabii böylesine devasa bir sorunu tek bir şirketin çözmesi imkansız. O yüzden bu projenin temelinde çok güçlü bir ortaklık var. Bakın, burada iki kilit oyuncu var. Bir tarafta yeşil bir çözüm arayışındaki çelik devi Voestalpine, diğer tarafta ise bu çözümün olmazsa olmazı olan yeşil enerjiyi sağlayacak olan uzman Verbund. Yani biri çelik uzmanı, diğeri enerji uzmanı. İki dev tek bir hedef için bir araya gelmiş.
Peki bu iş tam olarak nerede ve nasıl oluyor? Hadi şimdi Avusturya'ya, Linz'deki tesisin kalbine doğru bir yolculuğa çıkalım.
İşte projenin bütün sırrı bu teknolojide saklı. PEM elektrolizi. İsmi biraz havalı ve karışık duruyor biliyorum ama aslında mantığı çok basit. Şöyle düşünün, temiz, yenilenebilir kaynaklardan gelen elektriği alıyorsunuz, suyu, bildiğimiz H2O'yu yani, hidrojen ve oksijene ayırıyorsunuz. Sonuç, sıfır karbon emisyonu ve geleceğin yakıtı olarak görülen tertemiz yeşil hidrojen.
Peki bu tesisin gücü ne kadar? Sıkı durun. Saatte tam 1200 metreküp yeşil hidrojen üretiyor. Yani bu rakam bize şunu söylüyor. Bu öyle küçük bir laboratuvar deneyi falan değil. Bu, endüstriyel ölçekte gerçekten çalışan, üreten bir devrimin ta kendisi.
Ama bakın, H2 Future'ın asıl olayı sadece hidrojen üretmesi değil. Asıl büyük başarı bu teknolojinin artık gerçek dünya koşullarına tamamen hazır olduğunu kanıtlamış olması.
Düşünün, 2019'dan beri neler başarmış. Dünyanın en uzun süredir çalışan PEM elektroliz tesislerinden biri olmuş. En zorlu stres testlerinden alnının akıyla çıkmış, elektrik şebekesindeki ani dalgalanmalara karşı bir sigorta gibi çalışıp sistemi dengelemiş ve belki de en önemlisi yıllardır kesintisiz çalışarak ne kadar sağlam ve güvenilir olduğunu herkese göstermiş.
İlk aşamayı başarıyla tamamladılar, peki şimdi sırada ne var? Elbette durmuyorlar. Proje şimdi çok daha büyük hedeflerle yeni bir aşamaya geçiyor.
Artık olay sadece hidrojen üretmekten ibaret değil. Şimdi sıra bu hidrojeni alıp sanayinin kullanabileceği hale getirmekte. Yani ne olacak? Üretilen hidrojen sıkıştırılacak, saflaştırılacak, depolanacak ve en önemlisi ihtiyaç duyulan yere ulaştırılacak. Kısacası yeşil hidrojen artık sadece bir fikir olmaktan çıkıp fabrikalarda kullanılabilecek gerçek bir ürüne dönüşüyor.
Tabii ki böyle büyük bir vizyonun ciddi de bir yatırımı olması lazım. Bu yeni aşama için ayrılan bütçe tam 16,4 milyon avro. Bu sadece bir sayı değil, bu aynı zamanda projeye olan inancın ve geleceğe yapılan çok büyük bir yatırımın da bir kanıtı aslında.
Peki bu işler ne zaman olacak? Projenin yol haritası oldukça net. Son 2 yıl hazırlıkla geçti. Şu anda kurulum aşamasındalar. Asıl heyecanlı kısım için gözlerimizi 2026'ya çevirmemiz gerekiyor. Yılın başında fonksiyon testleri başlayacak, yıl sonundaysa ilk araştırma sonuçlarını görmeye başlayacağız. Ve 2029'un sonunda proje tamamlandığında elimizde sadece Avusturya için değil, tüm dünya için yeşil çelik üretiminin nasıl yapılacağına dair paha biçilmez bir rehber olacak.
Şimdi biraz geri çekilip büyük resme bakalım. Çünkü H2FUTURE projesi tek başına bir amaç değil. Aslında çok daha büyük bir planın, 2050 vizyonunun en önemli parçalarından biri.
Voestalpine CEO'su Herbert Eibensteiner'ın sözleri de bu vizyonu çok güzel özetliyor aslında. Diyor ki, Green Tech Steel ile adım adım ilerleyen net bir dönüşüm planı izliyoruz ve bu sürecin kilit rolünü hidrojen oynayacak. Yani bu laf olsun diye yapılmış bir şey değil. Arkasında kararlı, adım adım işleyen bir plan var ve o planın kalbinde de hidrojen oturuyor.
Peki bu planın somut adımları ne? İki tane çok net ve büyük kilometre taşı var. Bir, 2027'ye kadar kömürle çalışan o iki eski yüksek fırını yeşil enerjiyle çalışan elektrik ark ocaklarıyla değiştirecekler. Bu bile tek başına devrim gibi bir adım. 2. Nihai hedef ise çok daha büyük. 2050'ye gelindiğinde çelik üretiminde karbon emisyonunu sıfıra indirmek. Yani net sıfır.
Ortağın diğer kanadı, yani Verbund'un CEO'su Michael Strugl ise işin başka bir kritik noktasına parmak basıyor: güvenilirlik. Çünkü biliyorsunuz rüzgar her zaman esmez, güneş her zaman parlamaz. İşte o bir tonluk hidrojen depolama kapasitesi sayesinde üretimdeki bu dalgalanmaları dengeleyebiliyorlar. Bu ne demek? Müşteriye, yani sanayiye kesintisiz ve sürekli bir hidrojen tedariği sağlamak demek. Bu da projenin pratikte başarılı olması için gerçekten hayati.
Sonuç olarak geldik, en başa döndük gibi.
Avusturya'daki bu tek bir pilot tesis gerçekten de bütün bir küresel sanayinin geleceğini değiştirebilir mi? Bu proje sadece küçük bir umut ışığı mı yoksa yeni bir endüstriyel devrimin ilk adımı mı? Sanırım bu sorunun cevabını zaman gösterecek ve biz de H2FUTURE projesinin atacağı adımları hep birlikte merakla izleyeceğiz.